Sayın Bakan, amasız fakatsız kadro denildi ama binlerce taşeron işçi hala kadro alamadı. Kimler mi? Hastane bilgi yönetim sistemi ve bilgi işlem çalışanları ki bu konuda önceki bakan Sayın Jülide Sarıeroğlu da söz vermişti. Karayolları, kit çalışanları, belediye şirket işçileri, kiralık araç şoförleri, diş protez, laboratuvar teknikerleri ve teknisyenleri, radyoloji ve M R, sterilasyon ve dezenfeksiyon işçileri, hastane bilgi yönetim sistemi bilgi işlem çalışanları, yemekhane çalışanları, sosyal tesis çalışanları, tüm kamu çağrı merkezi çalışanları, fizyoterapistler, öğretmen evi çalışanları, polis evleri çalışanları, hakim evleri çalışanları, Vakıfbank özel güvenlik görevlileri, diğer yüzde yetmiş engeline takılanlar ve dört Aralık mağdurları ne zaman kadro alacak? Ayrıca belediyelerde sözleşmeli memur olarak çalışanlar kadro istiyor. Sözleşmeli memura kadro hakkı verecek misiniz? yüz on bir bin yardımcı hizmetler sınıfı personeli öğrenim durumlarına göre bir defaya mahsus sınavsız atamasının yapılmasını, bu sınıfın tamamen ortadan kaldırılmasını ve yıllardır süren mağduriyetlerinin giderilmesini bekliyor. Bu konuda çalışmanız var mı? dört C'den dört B'ye geçen özelleştirme mağdurları hak kayıpları yaşıyor. Bu konuda bir çalışmanız var mı? Mevsimlik orman işçileri kadro alacak mı?